Euro Truck Simulator 2'den herkese merhaba arkadaşlar. Seyahatlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir arabaya geçtik. Bakın şöyle 750'li BMW simsiyah güzel bir arabamız var. Şöyle güzel bir yerde şu anda neredeyiz biz arkadaşlar? Hamburg'dayız. Bakın şöyle göstereyim size. Hamburg'dayız. Buradan başlayıp Amsterdam yani Hollanda'ya kadar gideceğiz. 455 kilometrelik güzel bir yolumuz var. Şöyle yavaştan yavaştan çalıştıralım arabamızı. Bakın şöyle vitese takınca iyi izleyin arkadaşlar. Bakın vitesi de oradan atıyor. O da güzel bir detay olmuş yani. Şöyle R'ye takalım arkadaşlar. Yavaştan yavaştan yolumuza koyalım bakalım. Bu sefer arkadaşlar artık dikkatli kullanacağız. Bak oradan atınca oradan atması bayağı bir güzel olmuş. Dikkatli kullanacağız. Üşeniyorum arkadaşlar bazen böyle sağa sola bakmaya falan filan. Arabayı çarpmayacağız yani. Şöyle ya, yani dikkatlice kullanacağız. Yağmurumuz da var. Oyunumuz da bayağı bir güzel gözüküyor. Zaten şu an Hamburg'dayız. Almanya'dayız. Şöyle yolumuza koyalım bakalım. Siz de o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi alın. Yolun keyfini çıkartın. Şöyle haritamızı da açalım bakalım. Ne kadarmış? 455 kilometre yolumuz var. Şöyle yakınlaştıralım. Yağmurumuz da yağıyor yavaş yavaş. Biz de şöyle yavaştan yavaştan akalım. Yağmur bitince yolunu bulursak şöyle bir gazlarız. Arabamız da güzel yol tutuyor arkadaşlar. Fena değil, sürdüm. Gayet güzel. Yolda molda duruyor yani.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bak dışarıdan falan da çok güzel gözüküyor ya farlar marlar. Bize ne diyor arkadaşlar şimdi? Soldan devam et diyor.
Sola dönün.
Tamam. Şöyle soldan dönelim bakalım. Geliyor mu araba? Gelmiyor değil mi? Tamam. Soldan akalım. Siz de çayınızı alın arkadaşlar. Yolun keyfini çıkartın. Yeni arkadaşlar hız denemesi falan yaparız. Viraj denemesi yaparız. Her bölümde zaten arabalarımızı test ediyoruz. Nasıl gidiyor, nasıl giriyor falan filan. Bunda da yaparız. Bir yağmur dursun. Arabayla bir gazlayacağız. Sanki şöyle güzel yollar bizi bekliyor gibi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Böyle geniş geniş. Sağda kal, sağdan çık ne lan? Şu haritayı biraz büyüteyim ya. Biraz yakın kaldı ha.
Sağ çıkışı kullanın.
Çıkışı falan kaçırmayalım ondan sonra gazlarken. Güzel yollar sanki bizi bekliyor gibi, baksanıza. 3 şeritli, 4 şeritli. Zaten Almanya otobanları falan filan. Herhalde bu bölüm güzel gazlayacağız gibi. 440 kilometre mi var? Aynen 440 kilometre.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hadi bakalım. Sağda kalın, sağa dönüş.
Sağa dönün.
Tamam şuradan devam edelim. Şu yağmur durduğunda arkadaşlar biz bir gazlarız. Hatta düzlük bulursak öyle de gazlarız. Şimdi bakacağım birazdan bu araba nasıl gidiyor. Şöyle bir sola doğru akalım bakalım. Biz sol şeride kendimizi atalım.
Bak 140-150 fena, hiç fena değil. Benzin alalım mı? Yok. Benzinimiz var. Tamam. Sıkıntı yok. Benzinimiz var arkadaşlar. Şöyle bir yapıştırayım bakayım ya. Demin yarım gazla gidiyorum. Şimdi bir yapıştırayım bakayım. Şu düzlükte nasıl gidecek? Güzel yollar var burada. 3 şeritli 3 şeritli. Bak bu yollarda güzel gazlarız arkadaşlar. Hem de tam böyle arabasına denk geldik. BMW 750. Bakın virajda da fena değil ha. Bak 180 yağmurlu hava falan giriyor çıkıyor, hiç sıkıntı değil. 190. Gayet güzel gazlıyoruz yani. 200'ü gördük. Hadi bakalım. Şöyle bir gaz keseyim mi? Yok. Sıkıntı yok ya. Bu araba giriyor arkadaşlar. Bizim araba gayet iyi akıyor yani. Orada bir yol tıkanıyor. Ben şöyle sağdan bir kaçayım. Şu tırın yanından. Şöyle biraz daha sert. Heh, tamam. Hiç fena değil ya bak. Yağmur da bitti, tamam. Biz şöyle bir oturalım bakalım artık gaza. 200. Şu silecekleri de kapatalım. 205, 210.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Vay vay vay. Arka hiç fena gitmiyor ya. Şöyle yolumuz bitti. Biz yavaşlayalım. Bak bu yolu beğendim. İlk defa şöyle güzel bir otobana denk geldik ya.
Sağ çıkışı kullanın.
O bizim Togrek'te arkadaşlar bir türlü gelememiştik. Bak burada bu BMW ile geldik. Hem de güzel bir arabayla denk geldik böyle otobana. Yolumuz da 348'eymiş hemen. Ya basınca arkadaşlar iniyor hemen. Baksana. Ama yakıt da o su gibi gitmiş be. Yakıta bakın, su gibi aşağı inmiş. Şuradan soldan sinyalimizi verelim. Biz yine yapıştıralım bakalım. Şöyle bir arabamızı deneyelim. Nasıl gidiyor. Bakın orada Amsterdam tabelasını da gördük zaten. Burada iki şeritli ama düz bir yola benziyor. Bak düzlük, bak yine bir düzlüğümüz var. Viraj çıkarsa bir virajda da bir deneriz bakalım nasıl giriyor virajlara. 180'i gördük gene. Oo, şurada radar mı var lan? Şöyle bir yavaşlayalım bakalım. Şurası bir kalabalıklaşıyor. Patlamayalım. Yok ya, bu araba harbiden oturuyor yola ya. Oturduğunu hissediyorum arkadaşlar. Hiç böyle garip böyle hareketleri yok. Harbiden yola oturuyor bu araba.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
170. Bu modu indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bak bu mod güzel olmuş. Yavaş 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 yavaş.
Sağ çıkışı kullanın.
Frenleri de hiç fena değil ha. Bak frenleri de tutuyor gibi. Bastım mı duruyor yani. Normalde frenler sıkıntılı oluyor genelde. Bak frenler de güzel. Bizim 750 gayet iyi yani. Ne öyle absürt bir hızlanması var, ne çok şey var arkadaşlar. Tam böyle ayarında bir mod olmuş. Ulan Talisman biraz hızlı be kardeşim be. Bak selektörü çaktım, hızlanmaya başladı. Şöyle yavaştan yavaştan akalım arkadaşlar biz de. 294 kilometre yolumuz kaldı. Bak önümüzü de açtı, eyvallah. Bak kornamızı da gördük. Kornamız da böyle arkadaşlar. Gayet kibar BMW kornası. BMW'lerde gerçekten korna böyle oluyor bak. Bu şekilde kibar bir kornası var normalde.
120. Şöyle bir yapıştıralım mı gene arkadaşlar bakayım. Şu virajlarda bir deneyeyim. Şöyle basayım gene ya. Şöyle bir gene yapıştıralım bakalım. Yolumuz da güzel. Virajlarda bir deneyelim bakalım. Hiç viraja öyle hızlı girmedik. Nasıl atıyor mu yatıyor mu? Şimdi bakacağız birazdan. Gene 180'i gördük. Hadi bakalım. Ama yol bitiyor ya. 185. Şöyle yavaşlayalım bakalım. Şurada bir kalabalıklaştık ama. Yavaşlayalım yavaşlayalım. Burada patlarız. Burası bayağı bir kalabalık. Şimdi biz nereye geldik? Daha Hollanda'ya girmedik herhalde değil mi? Hala biz Almanya'dayız büyük ihtimalle. Almanya otobanlarındayız. Birazdan gireriz ama biraz daha gazladık mı? Şöyle bir yol boşalsa bir viraj testi de yapacağız ya. O ne? Hollanda bayrağı mı lan o? Girdik mi lan biz? Oğlum burada sınır yok mu? Lan oğlum öyle önümüze atlanır mı? Şöyle bak şurada bir viraj testi yapalım. Giriyor ya. Harbiden giriyor. Bu araba giriyor arkadaşlar. Hiç fena değil yani. 180. Bu arabayı sevdim bak. Sevdiğimiz arabalar arasına bu da girdi. Bu var. Range var. İşte o Ibiza var. Polo var. Bunu da yazdık. Togrek'i yazmıyorum arkadaşlar. O güzel değil ya. O takla makla atıyor. Onu sevmedim. İlk bölümlerde güzel dedim ama yok sonra arkadaşlar denedim. Güzel güzel değil yani. Yavaş sürüyorsanız iyi de. Yani biraz hızlı gittiniz mi araba çok sorun çıkartıyor. Bak 170-180 bizim araba giriyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Burası neresi arkadaşlar? Bakın Almanya'da bir yer mi? Burası yo Almanya değil. Biz Almanya'da olan yerden geçtik. Bremen herhalde Almanya'daydı. Şu an arkadaşlar biz Hollanda'nın bir şehrinden geçiyoruz. Hatta bak haritayı şey yapmışım. Otobandan değil de içeriden yapmışım ki o şehri de görelim diye. Ben haritayı öyle çizmişim büyük ihtimal aynen.
Sağa dönün.
Bak şöyle şehrin içine giriyoruz. Girelim bakalım. Normalde düz devam edeceğiz. Ama ben size burayı da göstereyim diye Hollanda'nın içini şehri buradan vermişim. Haritayı buradan vermişim.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bu arabayı harbiden sevdim ya. Güzelmiş. Bak yolda hemen bitti. 197 kilometre yolumuz kaldı. Şu an arkadaşlar Hollanda'nın bir şehrindeyiz demin.
Sola dönün.
Bak gördü zaten, unuttum ismini. Siz zaten gördünüz onu. Bak şuradan şöyle devam edelim bakın. Böyle yapmışlar yani. Hiç fena değil. Gayet güzel. Ama standart yani.
Düz ilerleyin.
Çok da bir olayı yok. Büyük ihtimalle haritanın ilk haritalarından birisi Euro Truck'ın. Ondan dolayı böyle. Yeni haritalar böyle değil işte. Sonradan gelen güncellemelerle. Bunlar yani büyük ihtimalle daha 10 yıllık harita falandır.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
2012 yapımı oyun arkadaşlar bu. Altyapısı çok eski. İlk haritalarındandır yani bu.
Sağ çıkışı kullanın.
Şöyle bir Allah bak orada bir attı ya bak. Çünkü o çukurlarda atmayan araba yok zaten arkadaşlar. O tümsekler var ya. Orada atmayan araba görmedim daha. Hepsi atıyor ya. Bir kopuyor şöyle bir araba.
Şöyle bir o şehrin içinden de geçtik. Gene bir otobanımıza bağlandık. Şöyle bir yapıştırayım bakayım. Allah ulan. Kör noktama girdi lan, aynamda gözükmedi. Vay be. İyi kurtardık ya arkadaşlar. Son anda kurtardık. Yoksa patlıyorduk. Kör noktamıza girdi. Öyle atlamamız lazımdı ama. Hatalı biziz yani. Dur bakalım. 140. Şöyle bir şuradan gene biz bir yapıştıralım bakalım. Bu çukurlar beni korkutuyor ama. Şöyle bir şuradan bir yapıştıralım. Bir viraj testi viraj bakayım. Arkasını nasıl atıyor? Şöyle bir arkasına atıp bırakıp geliyor mu? İstediğimiz şekilde mi göreceğiz? Aşırı mı kopuyor yoksa şöyle hafif hafif bırakıp bırakıp kendini mi toparlıyor? Şimdi anlayacağız. Sen şöyle bize müsaade et bakayım, şu viraja hızlı gireyim. Kopartacak kadar giremiyoruz ki, araba kopmuyor arkadaşlar. Ya yol dolu olmasa. Dur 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 dur. Heh, yol dolu olmasa lan Allah. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu araba nasıl diyeyim? Böyle arabayı arkayı kopartayım, toplayayım değil de sanki komple kopuyormuş gibi. Yani o güveni bana vermedi. Tutunması yüksek. Bayağı bir yüksek hıza kadar tutunuyor. Ama koptuğu zaman da böyle kopayım toplayayım kopayım toplayayım değil de komple gidiyor yani. Koptu mu tam kopuyor. Hani biz bazı modlarda yapıyorduk ya, Courier'da işte ne bileyim. O range'de işte kopuyor topluyor da falan filan. Bunda öyle değil sanki, daha dur tamam birazdan anlarız ama koptu mu tam kopuyor gibi bak. Limiti çok yüksek. Kolay kolay gelmiyor. 170. 170. Hadi hadi. Bak bak. Hafiften öyle bir arkaya bir getirdi. Ama koparsa tam kopuyor gibi. Frenlerimiz iyi ya. Tutuyor, harbiden tutuyor. Limit yüksek. Ama toplu mu tam kopuyor. O bizim istediğimiz şekilde değil ama. O ben nasıl diyordum? Mesela top arkası kopuyordu. Gene topluyordu sonra tekrardan. Şimdi neyse birazdan anlarız. O belki o virajla alakalıdır. Daha tam olarak öyle test etmedik ama şuradan bir bakalım biz bakalım. Burada da güzel yollarımız varmış ha. Ama yol var ya bayağı bir keyifli oldu ya. Bugün çok zevkli oldu yani yolumuz. Böyle otobanda akmak güzel yani. Hele de şöyle güzel bir araba varsa. Allah Allah. Hasar aldık mı? Yok tamam, sıkıntı yok. O da hayvan gibi atladı önümüze ya. 180. Ulan arabamız güzel ama şöyle güzel son hız bulamadık bir türlü. 190. Şöyle bir viraja girelim bakalım. Yok öyle kolay kolay kopmuyor arkadaşlar bu. Fren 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 fren. Allah Allah. Ulan oğlum be. Ulan çok güzel. Ulan bu nasıl bir yol ya? Böyle bir yol bitimi olur mu ya? Arkadaşlar hız denemesi yaparken işte o bir dahakine trafiği gördüğümüzde yavaşlayacağız ya. Ya böyle bir yol bitimi olur mu ya? Güzelim arkadaşlar otobandan buraya niye böyle bir şey yapmışlar ki?
Vay anasını. Biz şöyle şuradan devam edelim bakalım. Ne güzel sıkıntısız geliyorduk arkadaşlar patlamadan. Çok da hasar almadık ama dur bakayım. %2 çok bir şey yok. Öyle bir kaydı maydı topladı ama problemsiz gelsek çok daha güzel olacaktı. Hadi bakalım. Biz gene de şöyle yapıştıralım. Oha, yakıta bak lan. Yakıt bitmiş. Yakıt sona inmiş lan. 450 kilometrede yakıtı bitirmişiz. Vay be. Şurada şöyle bir duralım bakalım. Bir benzinciye girelim. Oradan bir fullleyelim arkadaşlar bizim arabayı. Yalnız bu arabayı ben bayağı bir sevdim. Bayağı bir güzel. Harbiden en sevdiğiniz modlar arasına girdi. Şöyle bir şurada bir duralım. Şunu bir fullleyelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar alıyor. Herhalde deposu küçük bunun. Hemen bitti çünkü 450 kilometrede. 200, 200, 208 litre tamamdır. Eyvallah. Bazı modların deposu büyük arkadaşlar. 350-400 litre falan alıyor. Bazıları küçük. O deposu büyük olanlarla 800-900 kilometre geziyoruz yani. Onlardan yana sıkıntı olmuyor. 30 kilometrede yolumuz kalmış. Bakın şurada Rotterdam'da var arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Rotterdam'ı da gösteriyor. Amsterdam'ı da gösteriyor. Şuradan şöyle devam edelim bakalım. Ya arabamız gayet iyi, güzel. Gazlıyoruz. Hatta buradan da bir Rotterdam'a mı gitsek? Orası da Hollanda. Oraya da gittik mi Hollanda'yı komple gezmiş oluyoruz. Şuradan şöyle devam edelim bakalım. Amsterdam keşfedildi diyor bakın gördüğünüz gibi. Buradan sonra da diğer şehre gideceğiz. Frenlerimiz güzel ya, tutuyor ya. Hiç fena değil. Ama kırmızıya kaldık. Bizim araba geniş, şuradan geçer mi? Geçer. Bize yol bıraktılar. Biz şuradan akarız. Sen atlama lan önümüze. Biz şöyle şuradan akalım arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yani buradan gireceğiz. Girsek mi? Neyse girelim. Diğer bölümde de zaten Amsterdam'dan geçeceğiz arkadaşlar.
Sola dönün.
Zaten gideceğimiz şehir Amsterdam üzerinde olduğu için. Yani oradan giderken zaten Amsterdam'dan geçmiş olacağız. En üşendiğim şey şuralar var ya. Şuralar sağa sola bakmak. Şuradan gelen var mı? Yok, tamam. Şöyle dönelim bakalım. Şuradan şöyle yavaştan yavaştan şehrimizin içine girelim. Bak Amsterdam tabelası gözüktü. Soldan devam et diyor.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Hadi bakalım.
Sola dönün.
Araba geliyor mu? Gelmiyor. Biz şöyle akalım şuradan. Tamamdır. Yolumuz tertemiz.
Şu an Amsterdam'ın içine girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel yani. Büyük ihtimalle bu da oyunun ilk şehirlerinden birisi.
İyi bir sefer oldu.
Bak yolumuzu tamamladık. Ben şöyle bir döneyim şöyle bir bu şehrin içine. Şöyle bakalım nasılmış. Yani Amsterdam normal Euro Truck haritalarından bir tanesi. İlk yapılan yerlerden olduğu belli yani arkadaşlar. Büyük ihtimalle bize o güzel yerler arkadaşlar şehirlerde falan geleceğiz. İşte ne Rusya haritasına falan. Oralar yeni ya. Şu Almanya, İtalya falan Avrupa haritasını bitirdikten sonra o yeni yerlere gitmiş olacağız. İşte o Rusya taraflarına doğru falan. Şuradan şöyle dönelim bakalım. Şuradan şöyle bir girişimiz var. Şurada şey var. Yani şöyle döndük, bir şehri tamamlamış oluyoruz. Bak DAF Galerisi keşfettik orada. Şurada da bir yatma yeri var. Oraya girelim, arabayı park edelim arkadaşlar. Şuradan dön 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 dön. Aynen şurada güzel bir yerimiz var. Otel diyor bak zaten. Şuradan girdik mi? Aynen. Biz zaten burayı park ediyoruz genelde. Şöyle dön bakayım. Şurada şöyle bir dursun bakayım arkadaşlar şimdilik. Bunu biz sonra park ederiz. Zaten park etmişiz şuraya. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde bakayım nereye gideceğiz. Diğer bölümde de arkadaşlar şu yan tarafa gideceğiz. Orası neresi? Dur bakayım. Orası da arkadaşlar herhalde Hollanda, ha Belçika. Belçika'ya gideceğiz, tamamdır. O arada da zaten Rotterdam'dan geçmiş olacağız. Yani Hollanda'yı tamamlamış olacağız. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.